Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Moodle'da kategori ekleyeceğiz ve kategori içerisine ders ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Moodle'u açıyorum. Daha sonra site yönetimine tıklıyorum kategori eklemek için. Dersler, kategori ekle. Buradan kategori adını giriyorum arkadaşlar. Mesela fizik diyorum kategori adına. Kategorimi oluşturuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bilişim ve fizik kategorileri bulunmakta. Şimdi bu kategorilerin içerisine ders ekleyelim. Nereden ekleyeceğiz arkadaşlar? Derslere tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere kategorilerimiz burada görünmekte yine. Yeni ders ekle diyorum. Burada dersin tam adı. Fizik bölümünün içerisine yükleyelim arkadaşlar. Atışlar diyorum. Kısa adını ekliyoruz arkadaşlar. Atis. Hangi kategoriye ekliyoruz arkadaşlar? Fizik kategorisine. Buradan dersin başlangıç tarihini belirliyorsunuz arkadaşlar. 20 Haziran'da başladığını varsayıyorum. Ve dersin özeti atışlar bölümü diyorum. Ve buradan ekliyorum arkadaşlar. Burada dersin biçimi yer almakta. Ders haftalık mı görüntülenecek yoksa konu biçimi mi, sosyal biçim mi? Buradan isteğinize göre belirliyorsunuz. Bölüm sayısı kaç bölümden oluşmakta, kaç haftada anlatılmakta bunu belirliyorsunuz. Ben 14 yapıyorum. Gizli bölümler var. Kurs düzeni var. Her sayfada bir bölüm mü gösterilsin yoksa tüm bölümleri tek bir sayfada mı göstersin dersin. Görünüm var arkadaşlar. Dil zorluğu, hani Türkçe, İngilizce hangisi olsun isteğinize bağlı, yine şekilde dersi hangi şekilde vereceğinize bağlı. Gösterilecek haber öğeleri 10 tane diyebilirsiniz eğer kaç tane haberiniz varsa. Notları öğrencilere göstermek istiyor musunuz veyahut etkinlik raporlarını öğrencilere göstermek istiyor musunuz? Dosya ve yüklemeler. Burada 2 MB'a kadar yükleme gerçekleştirebiliyorsunuz veyahut isteğinize göre yine megabaytını düşürüp yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar.
Misafirlere izin verilsin mi? Bunu siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Gruplar, işte ayrı gruplar, görünür gruplar hangisi yine ders veren eğitimci kendisi belirleyebiliyor. Grup modu zorunluluğu var mı? Derse kayıt zorunluluğu var mı? Buradan belirliyorsunuz. Varsayılan gruplama şu an hiçbiri olarak gözükmekte. Buradan yine aynı şekilde isteğinize göre değişiklikler yapabiliyorsunuz. Rollerde adlandırma bölümünden. Değişiklikleri kaydet diyorum. Ve arkadaşlar dersimiz eklendi. Ama dersimizde şu an öğrenci yok. Öğrenci eklemek için Enroll Users diyorum. Buradan işte Ayşe Aydın'ı veya Dursun Doğan'ı kaydediyorum. Kullanıcı kaydını bitir diyorum. Görmüş olduğunuz üzere iki tane öğrenci atışlar bölümü dersine kaydoldu. Topluluğa kaydol diyebilirsiniz buradan da. İşte bilişim topluluğuna üye olabilirsiniz buradan. Kendi hesabınızla. Derslere tıklıyorum arkadaşlar. Buradan fizik bölümü dersine tıklıyorum. Ve atışlar bölümüne tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi belirlemiş olduğumuz hafta sayısı görülmekte burada. Kaç haftada bitirilecek? 14 hafta belirlemiştik biz. Burada derse kayıtlı kullanıcıları görebilmek için yan tarafta kullanıcılar, pardon arkadaşlar, site yönetimi, kullanıcılar, kayıtlı kullanıcılara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcılar bölümünden kayıtlı kullanıcılara tıklayarak derse kayıtlı olan kişileri görebilirsiniz. Buradan kullanıcılar üzerinde düzenleme yapabilir veya dersten çıkartma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin Ayşe Aydın'ı çıkartalım. Siliyorum arkadaşlar dersten. Ayşe Aydın kullanıcısını atışlar ders kaydını silmek istediğine emin misiniz? Evet diyorum. Devam diyerek işlemimi tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kategori ekleyerek kategorilere de dersler ekleyebilirsiniz. Derslerinizi kategorilendirebilirsiniz ve kullanıcı ekleyebilirsiniz derslerinize. Bir dahaki derste görüşmek üzere.